Filmlerimizde garip garip baba ve hoca tipleri gösterdiler. O bize anlatılan Noel Baba dedikleri e, Saint Nicholas, adam yanında dayakçısı ile beraber dolaşan bir öğretmendi. Cizvit papazıydı. Okulda yanında dayakçı denilen öğretmenle beraber dolaşıyordu. Bu adamların günlük hayatta yaptıklarını sanki biz yapmışız gibi sahiplendik. O günden sonra çocuğu böyle bir babaya mı emanet edeceğiz, böyle bir hocaya mı emanet edeceğiz dedik. Ondan sonra çocuklarımızı internete, televizyonlara, sokaklara, sinemalara emanet ettik. Ve çocuklar kendilerine yıldız diye, Allah korusun insanın adını ağzına almaktan haya edeceği günahkarları yıldız diye kabul ettiler. Böylelerinin yıldız kabul ettiği insanlar insanı alır, cennetin âli saraylarına değil, Allah korusun dünyada da ahirette de cehennem çukurlarına götürür. Merhametin yok diyelim nefsine, merhamet etmez misin evladına? Kendimizin düştüğü yerlere çocuklarımızın düşmesine gerek yok. Bundan sonra tertemiz bir nesil Allah yetiştirmeyi her birerlerimize nasip eylesin. Hazreti Muhammed'in adab ve telkinlerine göre çocuk yetiştirmeyi nasip eylesin. Evet, biz sanayi inkılabından sonra dünyanın böyle tesirinde kaldık ve onlardan ithal ettiğimiz anlayışları kendi anlayışımız diye bugün konuşuyoruz. Fikirlerimizin ona göre şekillendiğini sokaklarımıza çıktığınız zaman çok rahatlıkla görebilirsiniz.